Herkese kolay gelsin. 24 Ekim 2020. Yine bahçedeyiz. Gübre işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün tarlamızı <clears throat> rotavatör yardımıyla ortaya yaydığımız gübreleri toprağa karıştırdık. Bugün de daha önceden hazırladığımız, fermente etmeye çalıştığımız gübreyi fidanlarımızın dibine yayacağız. Çapa makinesi yardımıyla da çapalayacağız. Bu işlemi de size ara ara paylaşacağım. Videoyu duraklatmak zorunda kalabilirim. Videoları daha sonra birleştirip sizinle paylaşacağım. Kepçe yardımıyla hazırladığımız gübreyi, toz kıvamlı gübreyi neredeyse kasaya alıyoruz. Daha sonra kasanın üzerine çıkıp kürek yardımıyla fidanların etrafına bu gübreyi vereceğiz ve Yağmur Yet 300 çapa makinamızla fidanlarımızın etrafını çapalayacağız. Biraz ısınsın diye önceden çalıştırdım. Çünkü epeyden beri çalışmıyor. Benzinini koyduk. Kışlık bakımımıza, daha doğrusu kışlık hazırlığımıza devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta yağmur gösteriyor. Yağmur yağmadan gübre verme işlemimizi bitirmiş olacağız. Yani Ekim ayında vermekle <clears throat> Kasım ayının arasında vermek arasında hiçbir fark yok. İşsel durumlardan dolayı gelememe durumumuz olabilir. Yağmurlardan dolayı bu işlemi yapamayacak olabiliriz. Bundan dolayı da biraz öne çektik diyelim. Normalde ben Kasım ortası, Aralık başı gibi yapmayı düşünüyordum ama bakalım şimdi bugün bu işe niyetlendik artık gelmişken. Sürekli tekrar tekrar gelmek zor oluyor. Bu şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Evet, gübrelerimizi fidanların etrafına bir nevi taş iz düşümüne, köklere yakın gelmeyecek şekilde kürek yardımıyla yayıyoruz. Bu işlemi bütün fidanlara uyguladıktan sonra dereden getirdiğimiz dere kumunu da bunun içine ilave edeceğiz. Dere kumunu ilave etmemizin sebebi daha sonraki zamanlarda toprak işlemede bize kolaylık sağlaması ve toprağı biraz daha geçirgen hale getirip tavlı bir halde tutması. Zaten çukurda da biz dere kumunu kullanmıştık. Bu şekilde de fidanın yüzey kısmında da kullanarak toprak işlemeyi kolay hale getirmeyi amaçlıyoruz. Burada amaç fidanın köklerine yakın bir şekilde gübreyi atmamak ve attıktan sonra çapalamaya özen göstermek. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Evet. Birinci sıramızı bitirdik. Traktörün arkasına kepçeyle yüklediğimiz, fermente ettiğimiz gübreyi şöyle yan tarafına yanaşarak kürek yardımıyla fidanların etrafına yaydık. Şöyle gözümüze yetecek kadar bu işlemi uyguladık. Herhalde bir 15-20 kürek uygulamışızdır. Orta kısmına gelmeyecek şekilde sıranın sonuna kadar bu işlemi gerçekleştirdik. Daha sonra diğer sıraları da yapıp daha sonra dereden getirdiğimiz mili de yine bunun üzerine uygulayacağız. Fermente ettiğimiz gübrenin üzerine ve küçük el çapa makinesiyle bu öbekleri toprağa karıştıracağız. Bu şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Böylelikle fidanın etrafına da yanmış, yani fermente etmiş olduğumuz küçükbaş hayvan gübremizi katmış olduk. Bunun içerisinde Leonardit TSP olduğu için kış gübrelemesi herhangi bir şey uygulamayacağız. Yaklaşık 300-400 kilogram bir Leonardit var. Hepsini kullanamayacak olsak bile fidan başı neredeyse 5'er kiloya yakın Leonardit düşebilir diye tahmin ediyorum. Homojen bir karışım olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da kışın verecek olduğumuz TSP gübresinde böylelikle fidana bir mukabil vermiş oluyoruz. Babam şu anda diğer sıralar için kasayı dolduruyor. Ben de bu esnada neler yaptığımızı anlatmak için kısa kısa sizlere video çekiyorum ki anlaşılması daha kolay olsun diye. Devamında yaptığımız işlemleri de kaydedip videoyu en sonunda toplayacağım. İşlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Küçük bahçede büyük işler. Evet, gübre yayma işlemimiz sona erdi. Şimdi de fidanlarımızın etrafına dereden getirdiğimiz dere kumunu, yani mili yayıyoruz. Dediğim gibi bu işlemi yapma sebebimiz toprağın geçirgenliğini, üst yüzeyinin geçirgenliğini sağlamak. Bir nevi toprakta reform yapmak ve yapısını düzenlemeye çalışmak. Hayvan gübresiyle, dere kumuyla, leonarditle hedeflediğimiz, yani amaçladığımız olay bu.
Daha sonra bunu yaydıktan sonra da şimdi göstereceğim gibi bu dere kumunu, alt kısmında yanmış hayvan gübresini buraya toprağa çapalayacağız. Bunu da göstereceğim. Yapılmış hali şu şekilde. Gayet şu kısım neredeyse yani bulgur gibi oldu. Tabi bunu da çapa makinesinin yardımıyla yapıyoruz. Elle yapmaya kalksak gerçekten zahmetli bir olay olacağına eminim. Onu da size şöyle göstereceğim. Çapa makinesi çalışınca sesi çıkmayabilir. Şuradan videoya size bir örnek fidan etrafını makineyle nasıl çapaladığımızı. Burada makinenin gücü yüksek geldiğinde aklımızda olması gereken şey arka kuyruk milini biraz batırmak. Böylelikle çapa makinesi olduğu yerde dönmeye ve çapalamaya çalışıyor. Fakat biz batırmayıp da kendi gücümüzle geri çekmeye çalışırsak kendimizi yormuş oluyoruz. Ses biraz fazla çıkacak, o zaman konuşamam ama şimdi şöyle bir nasıl çapaladığımı size göstereyim. Hava da oldukça sıcak. Evet, şöyle.
Evet, bu şekilde etrafını çapalıyoruz. Şöyle burayı çok yumuşak bir şey haline geliyor. Tabi içerisinde hem hayvan gübresi var hem dere kumu var. Tabi fidan boğazı biraz kapanırsa da onu el yardımıyla biraz açıyoruz. Gerçi kışın kapalı olması biraz daha uygun oluyor galiba, öyle söylemişlerdi. Yani şu şekilde fidanın etrafını kış öncesi hayvan gübresi ve dere kumuyla bir karışım yapmış oluyoruz. Olay bu. Şöyle göstereyim. Yani hiç bu olay bizim kışın tabi tarlanın orta kısmı çamur olurken ya da şuraları çamur olurken buranın çamur olmamasını sağlayacak. Buranın su tutma özelliğini sağlayacak. Çapa yapma kolaylığı sağlayacak. Toprak işleme kolaylığı sağlayacak. Suyun geçirgenliğini sağlayacak. Yani bu özelliklerinden dolayı böyle bir uygulama yapıyoruz. Eğer siz de bahçenizde uygulamak isterseniz sizler için de örnek olmasını sağlamış oluruz umarım. Bu şekilde diğer aşağıya doğru diğer kısımları da yapacağız. Ve orta kısmı ve diğer tarafı. Diğer tarafın daha dere kumu atılmadı. Sadece iki sıranın dere kumu atıldı. Ben de üst kısımdan itibaren çapalamaya başladım. Bugün bol organik maddeli bir gün geçiriyoruz. Bakalım işlemlerimize devam ediyoruz. Bitince de yine sizinle paylaşacağım. Tekrardan herkese merhaba. Bahçedeki işlerimizi sona erdirdik artık. Biraz yorulduk. Hava da sıcaktı. Bütün fidanlara fermente ettiğimiz gübreyi yaydık. Üzerine dereden getirdiğimiz kumu yaydık. Daha sonra videonun orta kısmında gösterdiğim gibi bütün fidanları tek tek çapa makinesiyle çapaladık. Kışlık bakımımızı bir nevi yerine getirmiş olduk. Bundan sonra bahçede yapacağımız herhangi bir uygulama yok. Damlamalarımızı topladık. Fidanlar şu an için daha yaprağını dökmedi. Yavaş yavaş, daha doğrusu alt kısımlardan dökmeye başladılar. Tabi soğuklar geldiği zaman, çünkü havalar gayet sıcak gidiyor. Önümüzdeki hafta içi de yağış var. Yağış öncesi bu uygulamayı yapmamız bizim için iyi oldu. Yağmurda çünkü tarlaya hem girmek zor oluyor hem çalışmak zor oluyor. Bir de her zaman işten dolayı boşluk bulamıyoruz. Bu şekilde bahçenin bir sezonki hazırlığını sizlerle paylaştım. İyisiyle kötüsüyle. Fidanlar hangi durumdaydı, ne oldu? Hepiniz zaten biliyorsunuz. Yaptığım uygulamalar da ortada. Bu sene eksiğimiz sadece gübre analizi. İlk sene olduğu için gübre analizi yaptırmadık. Bu sene amacımız fidanları tutturmaktı. Toplamda 54 tane fidandan 53 tanesi tuttu. Bir tanesi kurudu. Boyları küçük kalanlar var. Şöyle şunlar gibi. Boyları genel itibariyle 2,5 2,73 civarlarında çoğu. Kalınlık da belli oranda iyi fakat benim için biraz daha cılız. Çünkü kalınlıktan kastım şuradaki kalınlık değil. Yani aşağı kısımdaki şuradaki kalınlık değil. Şu yukarıdaki sürgünün tepe vurumu yapacağımız yerin kalınlığı önemli. Çünkü yan dalı aşağıdan değil yukarıdan alacağız. Bu kalınlığı ulaştırmak için de fidanı büyütmek gerekiyor. Yani temel olarak şu soruya cevap vermek gerekirse, neden bunları bu kadar uzattınız diye soracak olursanız, zaten alt kısmını kalınlaştırmak için değil, üst kısmını kalınlaştırmak için uzatıyoruz. Çünkü ne kadar fidan uzarsa o kadar gövdesi kalınlaşmış oluyor. Bu düz mantık bu şekilde. Biz de o yüzden ilk sene elimizden geldiğince fidanı kalın ve pişkin bir şekilde ikinci seneye geçirmeye çalışıyoruz. Eğer bunu yapamadıysak tekrar tepe kesimi yapıp büyümeye teşvik etmeye çalışıyoruz. Burada herkes kendi bahçesini gözlemleyip tepe kesimi yapıp yapmayacağına karar vermesi lazım. Biz de şu anda önümüzdeki sezon Mart ayında budama zamanında karar vereceğiz. Bu fidanlar bu şekilde tepe kesimi yapmaya müsait mi? Yoksa tekrar aşağıdan belirlediğimiz bir yerden tepe kesimi yapmak mı gerekiyor? Bunun kararını vereceğiz. Benim şahsi görüşüm bu sene köke çalışsın, güzel bir kök oluşsun. Önümüzdeki sene tekrar 70-80 santimlerden pişkin kısmından tepe kesimi yapıp tekrar fidanı tek dal üzerinden bir sene daha büyütmek. Bunu kayıp olarak görmüyorum. Bunu fidanın geleceğine bir artı olarak görüyorum ben.
O yüzden ama bunu tabi zaman gösterecek. Kış soğukları da biraz pişkinleşmeyi sağlayabilir ama büyümeyi artık sağlayamaz. Yaptığımız uygulamalar bu şekilde. Yakın bir zamanda da bahçeye işte kış öncesi bordo bulamacı atacağız. Bir de kış sonrası bordo bulamacı atacağız. Daha sonra toprak numunesini verdiğimiz sonuca göre de gübre analizini, gübre programı belirleyip önümüzdeki sezon gübre programına göre besleyeceğiz. Burada yaptığımız işlem tamamen organik madde, toprağın verimliliğini arttırma, işlenebilirliğini arttırma, toprağı faydalı hale getirme. O yüzden bu önemli bir şey. Herkes kendi bahçesinde de buna dikkat ederse fidanın gelişimini de üst seviyelere çıkaracaktır diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Bahçeyle ilgili yaptıklarımız bu kadar şu anlık. Elimizden bu kadar geldi ilk senede. Bakalım önümüzdeki seneye artık nasip kısmet diyelim. Herkese güzel bir sezon geçirmesini diliyorum. Güzel hasatlar diliyorum. İnşallah bizim de hasat yapacağımız günler de gelecektir. Çok uzak görmüyorum. Çünkü bahçenin gelişimi iyi. Yaklaşık 4. 5. seneden sonra verim almak işten bile değil. Yeter ki bahçenin isteklerine karşılık verebilmek. İstemediklerine de yine aynı şekilde. Bunları bilip bilinçli olarak hareket etmek. Bu kadar diyeceklerim. Herkese hayırlı bereketli sezonlar diliyorum.